Evet arkadaşlar, Yeniçeriler Online Gaming'den merhabalar. Ee, şimdi Construction Simulator iki oynuyoruz ama şimdi yine bir değişik bina yapıyoruz değerli arkadaşlar. Ee, bu değişik bina devam ediyoruz. Yani bu biliyorsunuz ben bölümleri seri seri yapıyorum. Şu vinci şuraya koyalım. Evet. Şimdi şu beton dökme olayı var. Bu vinç burada kalsın. Şu pompaya binelim, gidiyoruz hadi. Yallah. Hadi lan gitsen oğlum. Buraya mı dökeceğiz? Ortaya döküyoruz galiba. Ne diyor? Beton hazırlanan dök. Tamam. Tamam tamam. Bunu aç. Olmadı. Şunu şöyle yaparsam. Biraz daha şöyle yaparsam. Aç bakayım. Arka kapağını da açalım. Şöyle bir dikelim şunu bir. Tamam, böyle beton dökeceğiz. Şimdi üçe basıyoruz, bunu alıyoruz. Ya Allah. Lan oğlum yürüsene ya. Buna bir beton dolduralım, onayla. Bunun da uzatması varmış. Bunu da uzatmaya takalım bakalım. Şimdi bir dakika, şunu şuraya çevirmem lazım. Oldu mu? Çok içeri giriyor. Aynen, şimdi güzel oldu. Sen dökül. Evet. üçe basalım, şuna girelim. Bunda mazotu yok, şeyi yok. Ee, zımbırtısı yok, betonu yoktu. Buna da beton aldık. Şimdi gitmeden beton.
Tamam, bu da böyle döker ya diye umuyorum yani, aynen. Gir buna. Şimdi şöyle yapalım, bir dakika. Bire basalım. Ee, İşlev kamerası diyelim. İş sahası kamerası. Bir diyelim. İşlev kamerası. Aynen. Zaten beton, eee, şey yaparsan kendi yönünü buluyor değerli arkadaşlar. Eee, pompayla, pompişle hemen hızlı bir döküm oluyor. Şöyle şuraya dökelim. Her zaman bu oyunda ee, doğru bildiğimiz bir şey var değerli arkadaşlar. Bu pompayı, tamam mı? Doğru yere kuracaksın ya. İyi hesap edeceksin. Şu betonu da dökelim. Hemen yanına geçelim. Şöyle şuraya dökelim. Şuraya dökelim. Sırasıyla döküyoruz. Bu arada kamera açıları nasıl? Ee, bunları bir yorumlarda belirtirseniz kamera açıları nasılsa. Hani sizin nasıl görmek istiyorsanız o şekilde hani kamera açısı yakalayayım. Öyle çekeyim. Bu bina, bu bina galiba ee, parlamento binası gibi bir şey ya. Ben bunu çözemedim bu binayı da. Hani böyle önünde böyle yuvarlak dönmeli zımbırtı falan filan varsa yani. Ya bildiğin şey yapıyoruz abi. MİT binası mı burası? Ne hayırdır ya? Girelim. Pompişin sesi arkadan bir geliyor var ya, aklınız kaçar ha. Döküm sesi. <clears throat> Özür dilerim. Ee, birebir aynı yapmışlar. Evet, burayı da döktükten sonra devam ediyoruz gençler. Şurayı dökelim. Kademe önemli. Bayağı da beton yiyormuş lan burası. Şuraya geçelim. Şurayı dökelim. Bak burayı, buraya diyeceksin ki şimdi yediremedin. Nasıl yediremedin? Bak ben sana yedireyim burayı. Al. Döküldü mü? Makinedeki havaya. Al. Bizim kurduğumuz pompa hiçbir zaman şaşmaz. Çünkü biz pompacıymışız <laughs> dermiş. Ortalığı görermiş. <laughs> Pompacılar yazsın. Evet. Şimdi da görelim. Sistematik gidelim. Öyle baksana, beton hiç bitmiyor ya. İki mikser olunca beton bitmiyor abi. Dök sabaha kadar anasını. Burada tamam, hemen yanına kayalım. Çünkü biz neyiz değerli arkadaşlar? Pompacıyız. Pompa. Acaba şu uzun burunlu pompa ne işe yarıyor ya? Güçlerine falan vesaire bakıyorum da bu daha iyi gibi geliyor yani. Daha mı uzun? O daha mı kısa? Ha, onun şeyi daha kısaydı evet. Ee, bomu daha kısa onun. Bir gün ona da oynayayım ya, onu deneyeyim ya.
Baksana burayı şimdi otuz kere kamyonla git gel yapmıştık ama bir seferde döktük yani kamyona. Doğru muyum? Hiç çakıl ocağına gitmene gerek yok. Tabii videoları değerli arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz. Unutmayın ya, bir destek atın, ne olacak abi ya. Hemen geçip geçip durmayın ya. Bak yardımınıza ihtiyacım var diyorum ya. Yardım edin abinize. Şu abone sayısını bir uçuralım ya. Arkadaşlarınızı önerin, abone olsunlar. Yani bir kasalım şurayı ya değerli arkadaşlar ya. Bak görev bitti ya. Görüyor musun? Tamam. Bunları dışarı al diyor. Evet. Şuradan yakalayayım. Şunu toplayayım. Şunu kaba kaldıralım. Şunu aracı indirelim. Şuna geçelim. Tamam. Bazı buradayken şunu sıfırlayalım. Şuna gelelim. üç. Dur dur. Sıfırla. üçe bas, tekrar bu araca gir. Bunu da böyle bir durdur, bir sıfırla. Bir dakika. Tamam kardeş. Bir süre sonra diyor. Kendisi yükseltiyor. Çelik fabrikasından işaretli alana römork çekme. Bir dakika, ben çekmeyi de getirmeyeceğim belki. Şimdi bir dakika M'ye basalım. Gir bakayım. Bir dakika. Ne diyor? Çelik fabrikası. Tamam, işaretli alan.
Römork çekme. Aa, çatalı araç tipi sıra bir. Tamam. Aa, aşağıdaki aracı hedef noktasına getir diyor. Aa, gel şuraya şimdi. Bizim şu zımbırtı nerede? Seçenek. Galeriden geri al. Onayla. Şuna gel. Seçenek. Şuradan hemen onayla. Tamam, bas M'ye. Gel şuraya. Şuna bin bakayım. Peterpillar mi lan bu? Yok, Kenwood'muş. Bunu al. Pardon, dorseyi bağla. Tamam mı? Sonra bunu, bu aracı, bir numaralı aracı M'ye basıyorsun. Çelik fabrikası zaten yanındaymış lan hemen. Bir dakika dur. Bak benim şurada benzin istasyonu var. Tamam da bir dakika dur bakayım. Sen bir kur bakayım. Bu taşımaz mı bunu ya? Bu taşır bunu ya. Aa, öyle şey olmaz. Kaldır bakayım vinci. Bunu taşımıyorsa o zaman bu vincin ne anlamı var ya? Biz bu vinçte hep yük mü taşıyacağız? Bunu bu kadar da. Bu ne lan? Gitti paralar. Denk geldi mi? Biraz daha aşağı getir bakayım. Na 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 na. Korktuğumuz başımıza geldi. Abi. Tamam, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. üçe bas. Şuna gel.
Bir dakika, dört. dörde bas. Çelik fabrikası yallah. Ee, bir dakika, bire basalım şu kanca kamerası. Böyle yakınlaştıralım. Bir dakika abi. Şöyle geri gel. Şuna binelim. Bunu bir toparlayalım. Araç moduna getirelim. Şunu bağlayalım. dörde basalım. İnşaat sahasına gönderelim bunu. Ananı avra... Aa, lan. Adam çığlık attı daha demin anasını. Hadi bakalım. Oğlum burada polis beklediğine göre burası galiba şey ya. Abi şimdi üçe bas, vince gir. Tamam mı? Girdim mi? dörde bas. Şey bunu bir topla. Ayakları kaldır. dörde bas, inşaat sahası yallah. Bak bu takla atmadan. Bu şuradan çıkar mı lan? Çıkar gibi gibi geliyor. Lan bunun lastikleri büyük var ya. Üf. Of of aha. Kötü oldu. <laughs> Çıkmadı. Neyse geri gel. Neyse oyalanma. Hadi bakalım.
Çıkar diye şey yaptım ama çıkmadı. Neyse şunu da hemen şuraya koyup kuralım onun arkasına. Nasıl yanlıyor? Güzel değil mi? Böyle iyi mi? Biraz daha iyi. Tamam, kur. Bir hemen kancı kamerası. Hızlı olmanız sizin için ee, daha iyi olacak diyormuşuz. Bağla. Niye olmadı? Daha demin olmuş ya. Evet, bağla. Kaldır. Biraz dik. Biraz ileri. Dön şimdi. Tamam, şimdi bunu ne oldu? Tamam. Al işte. Ben biliyorum başıma gelecekleri. Şunu az indir. Ah ulan ah, bir de bom yetmezse var ya. Sen o zaman gör. Yetti mi? Nah yetti. Yetmedi. Bom yetmedi. Bot, bom yetmeyince bom bom. Bom yetmeyince biz ne yapıyoruz? Bom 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 bom. Bom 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 bom. Evet. O zaman ne yapalım? Bu videoyu böyle bitirelim. Bom yetmedi. Tamam mı? Daha büyük bir vince sahip olmamız lazım. Örneğin mesela şu E S C'ye basıyoruz. Tamam. Buradan harita diyoruz. Buradan araç bayisine gidiyoruz. Gir diyoruz.
Gir kardeşim gir, donma. Oyun niye donuyorsun? Niye kasıyorsun? Kasma. Gir. Devam et. Bu iş öyle kule vinciyle mule vinciyle olacak iş değil. Tamam mı? Konuşamıyorum iyice. Karnım aç. Şunun şunun arasındaki farka bakalım. Neymiş? yüz doksan sekizmiş. dört yüz kırk C C. Tamam. Ee, geç. Motor gücü üç yüz yetmiş bir, yüz elli metreküpmüş. üç yüz kırk dokuz. Tabi bu daha küçük. Bu pompa daha küçük. Geç, neyse, siktir et. Evet. Bizden bunu al diyor. Tamam mı? Seçenekler diyor. Ne kadar? Anasını. Buna parayı basıp, buna parayı basıp alacağım dersem yalan olur. Alamam. O kadar para veremem. dört yüz kırk bir diyor. Bu ne kadarmış? Yani. Ha. Yapacağız bir şeyler ya. Bir projemiz var. Tamam gençler. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.